Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Robux çekilişi yapacağız gençler. Bu çekilişe tek bir kazananımız olacak zaten. Çünkü tek bir ödülümüz var. 2000 Robux gençler. 2000 Robux kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken kanalıma abone olacaksınız. Bütün videolarıma like ve yorum atacaksınız. Bütün videolara bakacağım gençler. Bütün videolara bir like, yani bütün videolarda like artışı olacak gençler. Bir de yorum olacak yani bakacağım bütün videolara. Bu videoya gelen kadar, öbür videoları gelen kadar yorum olacak gençler. Zaten yorum atmayan almıyorum. Bu arada bu videonun altındaki yorumlara katılıyorum yazıp Skype'inize falan ya da Facebook'unuzu, bir şeyinizi atın. Ona göre alırız. Ya Facebook ya Skype bir şeyinizi atın işte. WhatsApp da olabilir. Aynen WhatsApp da olabilir. Atın bir şeylerinizi. Oradan konuşup konuşup kodları atarım kazananlara. Yani kazanana. Öyle gençler. İşte şartlar bunlar yani kanalıma abone olup bütün videolarıma yorum atmak ve like atmak zorunlu ama bütün videolarıma, tek bu videoya değil. Bu videoya da like atacaksınız ama öbür videoya da like atmak zorunlu. Bu videoya kaç like istiyorum? 30 like istiyorum. Az bir like sayısı, hızlı geleceğini düşünüyorum. Hadi bakalım, iyi olan kazansın.